Biyoloji canlı bilimi demektir. Canlı kelimesi biyolojik bilimlerde organizma kelimesiyle işaretlenmiştir. Organizma, kainatın özü, özetidir. Hayat enerjisine sahip, hareketli, zararları uzaklaştırmaya, faydaları celbetmeye kabiliyetli, büyüyen, gelişen, beslenen ve üreyen organize bir varlıktır. Organize işlerde en önemli unsur miktardır. Çünkü organizasyon miktarlarla olur. Örneğin bir simpozyum organizasyonunda kaç gün, kaç oturum yapılacağı, kaç kişinin katılacağı, kaç bildiri sunulacağı, kaç dakika konuşulacağı vesaire her şeyin sayısı, adedi, miktarı belirlenir ve ona göre tedbirler alınır. Görevlilerin sayısı, nerede durup ne iş yapacakları, hatta ikramların adedine varıncaya kadar her şeyin miktarı belirlenir. Kısacası organizasyon miktar üzere kaimdir. Canlının organizasyonu da böyledir. Hangi hücrenin nerede duracağı, hangi dokuların hangi organı meydana getireceği bir miktar üzeredir. Organizma sadece organize bir varlık değil, aynı zamanda içindeki bütün hücre ve sistemlerin birbiriyle entegre olduğu bir varlıktır. Entegrasyonda her şey anahtar kilit gibi ya da saatin çarkları gibi uyumlu ve denk olmalıdır. Miktar yoksa denklik olamaz ve entegrasyon gerçekleşemez. Mesela hücre içine alınacak moleküllerin lipoprotein yapıdaki zardan geçebilecek bir entegrasyona sahip olmaları gerekir. Örneğin fotosentezde klorofil molekülünün güneş ışığıyla, solunumda hava moleküllerinin akciğerlerle entegrasyonu elzemdir. Organizmada entegrasyon, üstelik senkronize entegrasyon olmazsa hayat ışığı parlamaz. Bu açıdan biyolojinin temeli miktardır ve biyolojik keşiflerin anahtarı miktar bakışıdır.